Manisa Futbol Kulübü Teknik Direktörü Cihat Arslan, 2-1 kazandıkları Tarsus İdman Yurdu maçı sonrasında açıklamalarda bulundu. Teknik Direktör Arslan, takımın genel olarak performansından memnun olduğunu dile getirdi.
Maç aslında biz kolaylaştırdık. Sonra kendimiz biraz zorlaştırdık. Şöyle ki yani topu biz yaptığımızda, yönü değiştirdiğimizde, bu paslaşma ve alan paylaşımını doğru yaptığımızda bizim için hiçbir sorun olmayan bir maçtı. Hatta 2-3 tane arka arkaya da kaçırdık 1-0'dan sonra. Kolay geçecekken kendi çok bariz bir hatamızdan dolayı 1-1'e geldi. Bazen biz oyuncuyu da kaybetmek istemediğimiz için Dilaver'i devamından yana karar verdik. Hani o moral bozukluğunu hemen cezalandırarak değil de oyunda kalarak biraz tolere edelim istedik. Ondan sonra da o vermeye çalıştı. Takımın genel olarak performansından memnunum. Tabii ki yani seyircisiz motivasyonu falan biraz düşük bir maçtı. Ama bizim kalitemiz var. O kaliteye mücadeleyi de koyduğumuz zaman evet bizim hedefimiz var. Bu hedefe ulaşacağımızı düşünüyorum. Ama rakibimiz adına, kendimiz adına sevinirken de onlar playoff yolunda tabii ki önemli bir maçtı, kaybettiler. Onlar adına da üzgünüm yani.